Merhaba arkadaşlar. Evet, ikinci videoya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz agorafobide dışarı çıkma denemeleri. Bu videoda bilhassa şunu belirtmek istiyorum. Bu böyle kanıtlanmış bilmem ne bir şey şeklinde söylemiyorum. Sadece kendi tecrübemi paylaşıyorum. Gidin bunu yapın demiyorum. Kesinlikle bu bir psikolojik danışmanlık değil. Buna yetkin değilim. Böyle bir şey yapmıyorum diye hemen yasal sorumluluk çerçevesinde bunu baştan belirteyim. Sadece kendi deneyimimi paylaşıyorum. Belki size de bir fikir verir diye. Şimdi dışarı çıkma denemeleriyle ilgili yakaladığım ilk şey şu oldu. Dışarı bir kimlikle çıkmak. Çünkü benim fark ettiğim ilk şey şu. Dışarı çıkmak beni çok ürkütüyor. Çünkü dışarı çıktığım an, yani o kapıdan dışarı çıktığım an, nasıl desem, belki bunu siz de yaşıyorsunuzdur, birden hiç kimseye dönüşüyorum. Ama böyle şeyden bahsetmiyorum. Duygusal bir ben hiç kimseyim, kimseler beni umursa, o değil. Bir tip kimlik amnezisi yaşamaya başlıyorum. Ben kimim? Ben ne yapıyorum? Yani kendimi şey gibi hissediyorum. Sanki trafik kazası geçirmişim, beyin sarsıntısı, amnezi gelişmiş, ondan sonra kimlik falan gitmiş ve böyle bir yabancı yerdeyim. Bir grup yabancı insanın orta yerindeyim. Anlatabiliyor muyum? Yani bana bu basıyordu. Ve fark ettim ki belki de dışarı çıkmayı kolaylaştırmanın ilk yolu bunu çözmek. Bunu çözmenin yolu çıkmadan önce iyi bir, tabiri caizse hikaye, tabiri caizse bir senaryo oluşturmak. Şimdi bu biraz Jungian perspektife uygun. Jung da bu anksiyete ile ilgili aslında kişinin bu tip şeylerle mücadele edebilmek için bir kimlik, sağlam bir kimlik algısı. Sağlam egodan bahsetmiyorum. Sağlam bir ben kimim ve ben ne istiyorum ve ben kimim, benim hikayem ne ve ben bu hayatta nereye doğru gidiyorum algısından bahsediyorum. O bunu belki daha terapi olarak veriyor. Ben o kadar da terapi yerine geçeceğinden emin değilim, şahsi kanaatim, ama teknik olarak işlevsel. Ben kimim, ne istiyorum ve ne yapacağım ya da kendimize bir hikaye oluşturmak derken neyi kastediyorum? Mesela dışarı çıktığım zaman, örnek vereyim, son çıkışımdan, sondan bir önceki hatta ya da iki önceki, tam hatırlamıyorum, neyse çıkışlardan bir tanesi. Evimin yakınındaki bir kafeye gittim ve 1,5 saat kadar oturdum. Çıkmadan önce kendimle ilgili, kendimi içten görüşümle ilgili oluşturduğum şey şuydu. Ben Kaygı bozukluğu ve agorafobi deneyimleyen bir insanım ve bununla ilgili bir YouTube kanalım var ve bununla ilgili deneyimlerimi insanlarla paylaşıyorum. Bu çıkışın da sebebi bu. Şimdi ben dışarı çıkacağım ve bu durumu gözlemleyeceğim. Dışarı çıkınca neler hissediyorum, neler yaşıyorum, neler dikkatimi çekiyor, neler iyi geliyor ve bununla ilgili not tutacağım. Not defterimi falan aldım. Bununla ilgili not tutacağım ki ben bunu bu kanalda paylaşabileyim. Hikayem ve kurgum buydu. Ben buyum ve bunun için dışarı çıkıyorum. Çünkü şöyle anlatayım size arkadaşlar. Ki şu an yazmakta olduğum kitapta mesela bu bayağı ayrıntılı açıklanacak. Dolayısıyla kitabı alırsınız zamanı gelince. Ama şimdi burada biraz bunu açıklamam lazım. Aslında kimse dışarı çıkmıyor arkadaşlar. Burası çok önemli. Aslında hiç kimse dışarı çıkmıyor. Dışarı çıkan insanlar da dışarı çıkmıyorlar. Neyi kastediyorum? Teknik olarak bir insanı eğer bundan, yani buna oturacak, buna dokunacak bir posttravmatik stres bozukluğu yaşamasına gerektirecek bir durum yaşamadıysa aslında kimse sokağa çıkmanın kendisinden korkmuyor. Çünkü bu çok saçma bir korku. Niye sokağa çıkmaktan korkasınız? Yani şöyle bir durumda bir süre için, o da hani belli bir travmatik deneyimin arkasından stres yaşadığınız için olabilir. Ancak ne zaman gerçekten sokağın kendisinden korkarsınız? Sokakta başınıza bir şey gelmiştir. Bir süre için sokağa çıkmaktan korkabilirsiniz. Ne bileyim, Allah muhafaza, işte trafik kazası yapmışsınızdır. Bir sürü araçlara binmekten korkabilirsiniz. Bu anlaşılabilir. Yani gerçekten o şeyin kendisinden korkuyorsunuzdur ama bunlardan bahsetmiyorsak, anksiyete bozukluğu ve anksiyete bozukluğundan kaynaklanan genelde agorafobiden bahsediyorsak aslında sizin sokakla bir derdiniz yok. Sizi korkutan şey aslında burada metaforik bir şey. Olay şu. Dışarı çıktığınızda siz kafanızın içindeki sizin kendilik algınızdan dışarı çıkıyorsunuz. Yani kafanızın içinden dışarı çıkıyorsunuz. Ve bu bir tip işte kimlik amnezisine sebebiyet veriyor. Kendi kafanızın içinden çıktığınız için. Çünkü kendi kafanızın içindeki o algıyı sokağa taşıyamıyorsunuz. O algıyı, o hikayeyi, o akışı sokağa taşıyamadığınız için. Çünkü orası darlaşmış. Yani konsantre ve dar bir alana gelmiş. Düşünün ki işte sizin benliğiniz burada. Burada böyle potent hale gelmiş. Yani sıkışmış kalmış. Siz buraya çıktığınız zaman kendi algınızdan, kimlik algınızdan, kendi hikaye bilginizden çıkmış oluyorsunuz ve orada bir kimlik sıfırlanıyor sanki. Yok yani siz diye biri yok. Siz ne yapıyorsunuz burada? Nereden düştünüz? Böyle olunca da dışarıdaki her şey anlamsız. Anlamsız olunca da korkutucu çünkü bilinmez oluyor. Şimdi o yüzden aslında tırnak içinde normal insanlar, yani agorafobi yaşamayan insanlar aslında dışarı çıkmıyorlar. Onlar dışarı çıkarken ya da yerler arasında hareket ederken ev, durak, iş, araç bilmem ne, o kendilik ve kimlik algılarını kendileriyle beraber götürebiliyorlar. Bu yüzden dışarı çıkınca problem yaşamıyorlar. Onlar da bunu yapamasalar onlar da problem yaşar.
Agorafobide benim hani keşfettiğim şey ne? Yani keşfettiğimi düşündüğüm şey ne? Yani kendim keşfettim, kendim için keşfettim. Bunu muhtemelen aklı başında bir takım araştırmacılar çoktan anlamıştır da. <laughs> Yani ben deneyimleyerek kendi kendime, bir yerde okumadım yani, kendim keşfettim. Biz o algıyı dışarıya taşıyamıyoruz. Kapıdan çıktığın an hop gidiyor. O yüzden yani o en azından otomatik yapmayı bırakmış arkadaş onu bir sebepten. O yüzden onu otomatik yapılana kadar tekrar onu biz oturtacağız. Yani o yüzden dışarı çıkarken kendinizi mesela dışarı çıkacağınız zaman langırt diye sokağa atmayın bence. Ben onu yaptığım zaman en azından kendim daha fazla kaygı yaşıyorum ve anında eve kaçmak istiyorum. Böyle dizlerimin bağı falan çözülüyor ama bir hikaye ve hikayenin içerisindeki bir ben, bir kimlik, bir akış algısıyla dışarı çıktığım zaman %90 çok daha az problem yaşıyorum ve çok daha uzun süre dışarıda kalabiliyorum. Mesela geçen gün dışarı şöyle çıktım. Hikayem şuydu. Yani bu arada hikaye gerçekten bu zaten. Hani uydurmuyorum onu kafamdan. Olay zaten bu. Ama ben bunu kendime bilincimde hatırlatıyorum. Çünkü hatırlamayı ve bunu dışarı taşımayı unutmuş bir yapı var. Onu oraya bağlayamıyor şu an kendisi. Hikaye şuydu. 2 haftadır evdeyim. Neredeyse dışarı çıkamadım. Çünkü evde çok fazla masa başında yapmam gereken iş vardı. Sınav zamanım. Çok fazla ders çalışmam gerekti. Yani ben çok fazla şu an yoğun zihinsel çalışma yapan, işte kitap teslim zamanları geldi vesaire. Çok fazla şu an zihinsel çalışma yapan ve bundan dolayı biraz yorulmuş ve böyle bıkmış, bunalmış, evden bunalmış bir insanım. O yüzden dışarı bu yağmurlu havada biraz nefes almaya çıkan, biraz yürüyüş yaparak hani nefes alacak olan insanım. Bunu kendime söylüyorum. Bazen bir kere söylüyorum yetiyor ve onu yakalıyor, onu tutuyorum yani kafamda, onu bırakmıyorum. Ona tutunarak dışarı çıkıyorum. Onu dışarı çıkardığım zaman zaten bir kimlik algısıyla bir ben kimim ve ben şimdi sokakta ne yapıyorumu bildiğimde etraf da anlamlanıyor. Etrafın o bütün korkutucu, yabancı, bilinmez hali gidiyor ve ben dışarı nasıl çıkıyorsam, yani nasıl bir akışla, nasıl bir algıyla, hani nasıl bir kimlik, bir benlik bilinciyle dışarı çıkıyorsam etraf da ona göre anlamlanıyor. Bunu şöyle anlatayım size. Şimdi ne yiyeceğinizi bilmiyorsanız ya da yemek yapmayı bilmiyorsanız ya da hiç yemek malzemesinden anlamıyorsanız, mutfağa girseniz ve mutfak böyle buzdolabı, kiler işte tıka basa dolu olsa bunların hepsi size çok anlamsız gelir. Çünkü ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir. İki, nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Hangi malzeme ne onu bilmiyorsunuz. Neyi neyle karıştırırsanız ne bileyim midenizi bozarsınız. Neyi neyle karıştırırsanız bozmazsınız. Ya da taze bir şeyle bayat bir şey anlamayı bilmiyorsunuz. Dolayısıyla mutfağa giriyorsunuz ama ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Yani bütün malzemeler size anlamsız geliyor. Öte taraftan da bir açlık var.
Şimdi ne olur bu ikisi ciddi çatışır değil mi? Ciddi çatışma çıkar bu ikisi arasında. Bunun olmaması için şunun biliniyor olması lazım. Ben açım, tamam. Mutfağa girdim. Peki. Ben bir Antepliyim. Tamam. Antepli olarak benim en güzel, en çabuk, en doyurucu fast food yemeğim kısırdır. Kısırın nasıl yapıldığını biliyorum. O yüzden bütün malzemelere bakıp kafamı karıştırmama gerek yok. Kısır malzemelerini çıkarıyorum. Kısır nasıl yapılacağını da biliyorum. Yaptım. Ne oldu? Arzuyla bilinmezlik ve güvensizlik çatışması, kavgası yaşanmadı. Çünkü kim olduğumu biliyorum, ne istediğimi biliyorum, ne yapacağımı biliyorum. Girdim, yaptım, çıktım. Ama bilmediğinizde birbirine giriyor bunlar. O yüzden dışarı çıkarken belki çıkmadan bir 15 dakika önce şunu yapmak bana çok iyi geliyor. 15 dakika önceden daha doğrusu başlamak. Ben şu an niye dışarı çıkıyorum? Ben kimim öncelikle? Yani bütün bu dışarı çıkış senaryosunda ben kimim? Neden dışarı çıkıyorum? Ne yapacağım dışarı çıkıp? Neyi tamamlayıp geleceğim? O zaman dışarıyla etkileşim haline geçebiliyorum. Yani mesela işte o geçen gün yürüyüş için çıktığında hani evde bunalmış öğrenci ve freelance çalışan dışarı çıktı bunaltısını atmak için. O yüzden dışarıyla etkileşim haline girebildim. Ne yapabildim? Mesela yürüyüş için çıkmıştım, hiç kafeye gitmedim. Çünkü oturmak istemiyorum, kahve içmek istemiyorum. Ama ne yaptım? Gittim taze sıcak ekmek aldım. İşte yılbaşı çiçeği aldım. İşte yılbaşı süsleri vardı, onlara baktım. Çünkü tam bir pazar mahalle yürüyüşüydü. Kalan diğer şeylerse hiç dikkatime çarpmadı bile. Normalde ben eskiden dışarı çıktığım zaman her şey üzerime üzerime, bütün veri bana çarpıyormuş gibi geliyordu. Ama kim olduğumu, ne yapacağımı, neden dışarı çıktığımı bildiğim an bir kere o veri çarpmasını yaşamıyorum. Çünkü her şey gözüme gözüme vurmuyor. Sadece dikkatimi neye vereceksem gözüme o çarpıyor. Mesela o pazar yürüyüşünde benim dikkatime çarpan şeyler harika ağaçlar, yağan yağmur ve mahalle aralarındaki çok güzel eski evlerdi. Çünkü zaten keyif, yürüyüş biraz hani onun için çıkmıştım. Gözüme bunlar çarptı. Başka hiçbir şey de yapı anlamında mesela görmedim. Ya da mağazaları görmedim. Çünkü tam bir pazar alışverişi yapmak niyetindeydim. İlla bir şey alacaksam. Gözünüze ne çarpar? Zaten pastane ürünleri, ekmek, işte dışarı açılmış böyle pazar ürünleri, işte o yüz şeyler, 1 milyoncular, oradaki işte Noel süsleri vesaire. Başka da hiçbir veri bana çarpmadı. Ben de o noktada bir kimlik algısı yitimine uğramadığım için, yani kendi hikayemi kendimle birlikte dışarı taşıyabildiğim için problem yaşamadım. Dolayısıyla bunun bana iyi geldiğini fark ettim. Agorafobi ile alakalı da en çok dikkatimi çeken şey bu. Yani kaygı bozukluğu çok başka bir durum. Kaygı bozukluğuyla çok uzun zamandır mücadele ediyorum ve onun aslında nasıl mücadele edeceğimi biliyorum. Ama beni en çok zorlayan şey bu agorafobinin bende yarattığı kimlik amnezisiydi. Yani dışarı çıktığım an Yok yani yaşanmış 30 sene yok. Kimliklerimin ya da kendimi gördüğüm o perspektiflerin, açıların hiçbiri yok. Dışarısı o yüzden tabii bende bir şey olmadığı için dışarıyı hangi gözlüklerle göreceğimi ya da dışarıda ne arayacağımı da bilemiyorum. Bu sefer dışarıdaki her şey bana çarpıyor veri olarak. Bu sefer şöyle bir şey olmaya başlıyor yani. Her yerden ses duyuyorum. İşte insanların hareketleri bana çok şey geliyor, hızlı geliyor, araçlar geçiyor bilmem ne, her şey üstüme üstüme geliyor. Böyle bir veri ağırlığı altında kalıyorum. Ondan sonra zaten bünye kaygı atağı durumuna geçiyor. Artık orada toparlayıp eve kaçamazsam bu panik atağı çeviriyor kendini. Bunun çözümünü ben şahsen böyle buldum. Fikirlerinizi merak ediyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Özellikle mesela bir psikolog veya psikiyatrist olarak dinliyorsanız bu yaklaşım hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum gerçekten. Seviyorum çünkü böyle yakaladığım şeyleri paylaşmayı. Fikirlerinizi paylaşırsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.